Bizi neden buraya çağırdın? <clears throat> Çünkü barış ilan ediyorum. Bir de savaşmama adına. Birbirimize bir daha savaşmayacağız. Tamam, kabul ediyorum ama bir yanlışınızda bu küçük beyninizden bize saldırmak geçerse tüm bu askerlerimi size saldırırım. Tamam, merak etme. O yüzden zaten iki tane asker aldım. İstersen hem ayrıca sana bizim karargahımızı da gösteririz. Evet, çocuklar sizler önden gidin. Biz size yetişiriz. Tamam da Allah. Tamam patron. Lan beni bekle ya, zaten yavaş yürüyebiliyorum. 10 kilo yedim. Hadi gel. İstersen senin askerlerin gelmeyebilir. Peki. Sizin gelmenize gerek yok. Tamamdır patron. Siz beni burada bekleyin yeter. İşte bizim karargah. Zaten bizim biz çocuklarla anlaştık yani. Söylemiştim, yine açarlar. İçeriden. Ama bizimkiler gelmiş ya, hoş gelmişler. Hemen o zaman kapıyı açabilirim. Neden bu şekilde giriliyor alttan alttan? Boş ver. Tamam çocuklar, siz mola verebilirsiniz. Mola mı? Mola mı? Yuppi. Lan ne yapıyorsun geri zekalı? Hoppa. Aa. Oğlum dur, şurada robotik kol yapıyoruz. Bir dur ya.
Robotik kolla da sana da başlarım. Mola veriyoruz. Mola 40 yılın başı. Wee. Hay Allah'ım, robotik kol yapıyoruz şurada. Bunların yaptığı şeye bak. Ve şunu şöyle yaparsak. Şunu da şöyle ayarlayalım. Hoş geldiniz patron. Ben de sizi bekliyordum. Hoş bulduk. İşte karargah nasıl? Bayağı büyükmüş. Evet, öyledir. Öyledir. O zaman biz şöyle geçelim. Geçin siz patron. Siz geçin. Tamamdır. Gel gel. Gel biz. Ben sana bir şeyler daha göstereceğim daha. Gel. Geliyorum. Burada robotik kol yapıyoruz. Hala çalışmalar yapılıyor. Bitti mi çalışmalar? Az kaldı. Robotik kola daha birkaç şey daha eklenecek. Şu anda ayarlamalarını yapıyorum patron. Bu şekil robotik kolumuz var. Bu bitince kolumuza böyle takacağız. Uzaktaki nesneleri tutabileceğiz. Böyle bir şey. Veya savaşlarda kullanılacak. Bakalım olacak mı? Tamam, hareketini ayarlayabildik. Peki bu şey olacak mı? Tamam. Peki burası? Tamamdır. Oraya denemeye gerek yok. Oraya döndük. Hmm. Güzel gidiyorsun. İstersen gel gel şeyleri göstereyim. Olur. Şöyle geçelim. Lan siz ne yapıyorsunuz burada? He? Ne yapıyor gibi gözüküyoruz patron? Eğleniyoruz. Siz bir şey yapmada iyisiniz değil mi? Evet patron. Çok iyi şeyler yaparız. Ne yaptı patron? Siz artık güvenlik değil, siz artık burada bir şeyler yapacaksınız. Hayır.
Neyse. İstersen gel şeyleri göstereyim. Neyleri? Bizim robot yapıyoruz da onun parçalarını gösterebilirim sana. Tabii ki de bu robotu da geliştiriyoruz. Hatta bunun bir vücudu vardı. Onun nerede? Patron ha, onu getireyim şöyle koyayım şuraya. Ha tamam bak. Bu robotu giydikten sonra bunu da üstüne giyiyorsun. Kasklardan birini de takıyorsun. Evet. Hatta Mufi gel hatta göster bakalım. Tamamdır. Ben... Lan. Lan siz bu robotu nasıl ayarladınız? Patron sanırım <laughs> Musti şey ama Musti diyorum ya. Muhammed iyi ayarlamış. Rap. He. O yanlış olan ya. Onun başka bir tanesi vardı. Onu giyen ölüyordu. Bir tane öyle yapmıştım. Allah seni ne yapmasın. Adam gitti adam. Adam ortadan ikiye ayrıldı. Ee, <laughs> Neyse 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 neyse. Bizde bunun vücudundan bayağı var. Bu mu? Bak, bak bakayım. Ha, evet o evet o. Patron korkuyorum giymesem mi? Musti gibi olursam olmadım. İçine şimdi bunu da giyeceğim. Tüm kaskları takması lazım patron. Ne oluyor lan buna? Patron şey ona Springtrap ayarlaması yaptım. O nasıl oluyor? Yani onu giyen olursa ruhu robotun içine giriyor. Patron olur. Ben sana öyle mi ayarladım lan? Adamın bacağını koparttın.
Çıkartalım bari. Yenisini yap hemen. Öyle olmayan da var. Merak etme. Patron. Yolla o zaman. Yolla yolla onu gösteririm. Adam akıllı bir tane göstertemiyorsun ya. Kim giyecek patron? Bunda şey yok mu? Evet, bu şey güvenli olduğu için. Bunda sadece bir tanesini takmalı. Daha demin o hepsini mi taktı? Osman evet, hepsini taktı. Niye? Tüm kaskları takınca oluyor ama o şey. Tamam patron Milon. Oo, yakıştı. Bir tanesini de giymem lazım bu kasklardan. Daha havalı tutar. Hı. Oy. Güzelmiş. Oo, harbi lan. Güzelmiş. Tebrik ederim size bu konuda. Hmm, hmm. Iron Man oldu. Ama benim anlamadığım bir şey var. Neden eski çağdan bir robot? Başka şekilde yapamıyor. Muhammed Bey. Ne oldu patron ya? Umarım olmuştur. Robotik kol işe yaradı. Robotik kol oldu. Yapabildim. Tek yapmam gereken robotik kolu giymek. Koluma takmak. İşe yaramazsa seni Springtrap yaptığın o robot var ya, ona takarım. Asla çıkarmam. Tamam patron, merak etme. İşe yaradı adamım. Wow. Artık uzun bir kolum var. O çıkmıyor mu ki var diyorsun. Yo, çıkabiliyor. Çık. Dur bakayım. Sert vuruyor mu? Hmm.
<laughs> Sert vuruyor, kanattı. Patron nasıl ama? <laughs> İyi, tamam tamam. Patron. Ay! Patron benim görüş açıma ne oldu bir anda? Kafana tüm kaskları taktığın için olabilir mi acaba? Hmm. Kafasına tüm kaskları taktığı için, bak bu benim suçum değil. Hı. Tamamdır patron. O zaman biz artık gidelim ya, ben artık gideyim. Tamam, artık bana müsaade. Bunu da siz artık robot mu yaparsınız bilmem. Robot yapabilirsiniz ama bunu kullanaraktan. Hem robot parçalarını falan takmışken. Haydi bana müsaade. Haydi görüşürüz. Görüşürüz abi. Ben istersen şöyle kapıyı açayım abi. Aç aç. Lan. Benim içinden geçiyor. Nasıl? Abi bildiğin içinden geçiyor elim. Biliyor musun? Bak. Heh. Abi açtım ha. Buyur. Hay Allah'ım, bu ne ya? Hop şöyle geçelim. Anam anam. Kapa. Lan evladım geç benim yokum. Hemen şu açayım. Atayım. Kapatayım. <laughs> Plan bayağı işe yaradı patronun. Aç kapı, aç kapı, aç kapı, aç kapı.
Aha kopardım. <laughs> Dur lan, bir şey sıkıştı. Aha vücutu uçmuş. Tüm vücudunu attı dışarıya. Sonra ne yapmışlar? Saldırıya hazırlanın. Saldırıya gidiyoruz. Hazırlan. Fırlatın aslanları. Ne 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 ne. Diğerini de fırlatın. No, hayır. Yanlışlıkla tekme attım. Seni yanımıza alırken yanlış yaptık. Lan patronu da eritti. Belki iyileştirebiliriz. Patronun vücuttan hemen eritti. Patronun kafası nerede? Aha orada. Patronun kafayı da eritmiş. Çıkaralım bari şunu. Hay Allah'ım. Gel biz halledeceğiz artık. İki kişi beraber. Tamamdır. Hoppa. Koş koş koş. Dık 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 dık. Bak şimdi burayı hemen bozmam lazım yeteneğinle. Tamam. Şöyle dit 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 dit. Şifre vardı, şifreyi kırdım. Tamam, bak bak burada ezmişler. Patron herhalde, baksana kan var. Evet. Çık lan. Sen. Sen ezin hemen patronu. Hayır. Gel lan buraya. Abi dönmeyin abi. Abi ne olur abi. <laughs> Abi benim karım. Ah. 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 O kapı artık kapanmaz veya açılmaz. Şifresini bozdum. At bunu. Gel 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 gel, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Anne like baby, life. Bu ne lan? Robota benziyor.
Ben bunu giyeceğim. Yapma etme, belki tuzaktır değil mi? Ne alaka oğlum? Aha. Hmm. Dur bakayım. Bakayım. Oo, elimden silah da ateşleyebiliyorum. Oo, güzelmiş. Bir tane daha bulursak ben de giyeyim. Aha, bu onların çalışanlarından. Ateş ediyorum. O neydi lan? Arkama bir kalkan yapayım ya. Patron, onların patronların şey güvenlikler gelmiş, anlamışlar. Aa! Sizden adam adam olmaz lan. Patron bu arada bu uzun el çıkartır olmuyor. Ölür. Hay Allah senin belanı vermeye. Patron hemen ortaya çık lan. Patron kılıklı. Burada da birisi robot olmuş. Hayırdır? O. Sen hayırdır lan? Bakayım, bunun içine hemen bakmam lazım. Şöyle çıkartayım lan. Bizden birini robota almışlar. Sonra buraya asmışlar. Vay çakallar sizi. Neyse ki burayı hallettik. Burayı bence havaya uçuralım. Tamamdır. Artık bunun bir işi kalmamış. Bunu da böyle koyabiliriz. Gel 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 gel. C4'leri koş. C4 mü? Yok artık. Ben C4 getirdim. Patlat. Robotlar dışarıya çıkması yasaktır. Robotlar eğer dışarıya çıkmak isterse kafaları kopartılır. Robotların dışarı çıkması yasaktır. Yetti ama ha. Burayı havaya uçuracağız. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.